Muhterem Müslümanlar, önümüzdeki salıyı çarşambaya bağlayan gece Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesidir. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin yıl dönümüdür. Bizleri bir kez daha Mevlid-i Nebi gecesine ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve sena olsun. Ümmeti olma bahtiyarlığına erdiğimiz sevgili Peygamberimize, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Mevlid-i Nebi gecemiz şimdiden mübarek olsun. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyurmaktadır. Ey Peygamber! Biz seni bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatan bir kandil olarak gönderdik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Allah'ı Rab, İslam'ı din ve Hazreti Muhammed'i de peygamber olarak kabul eden kişi imanın tadını alır. Değerli müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalplerden merhametin çekildiği bir dönemde dünyaya teşrif etti. Çoraklaşan yürekler onun gelişiyle yeşerdi. O, cahiliye insanlığına rehber, ümidini kaybeden gönüllere umut oldu. İnsanları zulmün karanlığından İslam'ın aydınlığına çıkardı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlığı bir ve tek olan Allah'a kul olmaya, adalete, iyiliğe, kardeşliğe ve güzel ahlaka çağırdı.
Şirkin karşısında iman ve istikameti, zulmün karşısında hak ve adaleti, cehaletin karşısında ilim ve hikmeti, şiddetin karşısında şefkat ve merhameti insanlığa o öğretti. Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim'i bize tebliğ eden, her haliyle yaşayıp öğretendir. Peygamberimizin sünneti, Kur'an-ı Kerim'in halidir. Kur'an ve sünnet bir bütündür. Birbirinden asla ayrılamaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olmadan İslam anlaşılamaz, yaşanamaz. Allah'a itaat etmenin yolu Peygamberimize tabi olmaktan geçer. Rabbimizin sevgisine mazhar olmak ise Peygamberimize itaat etmekle mümkündür. Yüce Allah, ey Habibim de ki Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin buyurmuştur. Aziz Müslümanlar, Mevlid-i Nebi'yi büyük bir fırsat bilerek hayatımızı yeniden gözden geçirelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığa hayat veren ilkelerini yuvalarımızda, işyerlerimizde, çevremizde ve insani ilişkilerimizde hakim kılmanın gayretinde olalım. Olalım ki dünyamız huzurla dolsun, ahiretimiz cennet olsun. Kıymetli müminler, her yıl olduğu gibi bu yılda Mevlid-i Nebi gecesini içine alan haftayı Mevlid-i Nebi haftası olarak kutlayacağız. Diyanet İşleri Başkanlığımız bu yıl Mevlid-i Nebi haftası temasını Peygamberimiz iman ve istikamet olarak belirlemiştir.
Mevlid-i Nebi haftası boyunca başta çocuklarımız ve gençlerimiz olmak üzere toplumumuzun her kesimine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatını anlatmaya çalışacağız. Bu vesileyle Mevlid-i Nebi haftamızın aziz milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum.